Şimdi hemen e, biz her pazartesi olduğu gibi e, bu pazartesi de Faruk Bildirici ile konuşacağız. Çuvaldızı kendimize batıracağız yine her zaman yaptığımız gibi ve medya içerisinde kalarak tabii ama bir Ankara gazetecisi olarak da tabii bazen Faruk Bildirici'nin değerlendirmeleri al- alarak. Faruk merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkürler bizimle birlikte olduğun için. Bugün Halk T V ile başlayalım aslında. Geçen hafta çok konuşuldu. Ee, ve biz de bu hafta konuşalım istiyoruz. Senin de bugün bu haftaki bülteninde e, ayrıntılı bir şekilde bu konuya yer vermişsin. E, ve bu konu e, tabii bir şekilde medyada değil sadece tüm Türkiye'de konuşulan bir konu haline dönüştü. E, Rasim Ozan Kütahyalı'nın e, Halk T V'nin YouTube kanalına e, çıkmış olması e, ciddi bir şekilde bazı meslektaşlarımızın tepkisine neden oldu ve kanaldan ayrıldılar. E, kanal sahibi Cafer Mahiroğlu ve e, onunla e, o gazeteci arkadaşlarımızla olan e, polemik ve bir şekilde ayrılmaları da e, önemliydi. Bugünkü senin yazında çok önemli ayrıntılar var aslında. O ayrıntıları da bize anlatarak lütfen bu süreci e, aktarabilir misin?
Tabii şöyle, yani e, Halk T V'deki e, bir yayının böylesi bir krize e, yol açması ve sonra beş arkadaş, pardon altı arkadaşımızın ayrılması ile sonuçlanması gerçekten üzücü. Gönül ister ki böyle bir kriz olmasaydı, böyle bir sorun yaşanmasaydı. Çünkü hem gazeteciler hem de kanal bu işten bir şekilde zarar görüyor. Ben e, süreci e, iki tarafta da konuşarak ayrıntılı biçimde dinledim. Dinledikten sonra da bugün bir e, önce olayı anlattım, ne oldu, ne bitti ve sonra da kendi değerlendirmelerimi yazdım. Gördüğüm kadarıyla asıl mesele Rasim Ozan Kütahyalı'nın e, söyleşisinin yayınlanmasından sonra e, Barış Pehlivan'ın ilk tweet'i, ilk paylaşımı atarak tepki göstermesiyle başlıyor. Ama ondan önce aslında e, Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan konuşuyorlar. Bu böyle bir söyleşinin Halk T V'de yayınlanmasının, Halk T V'nin YouTube hesabında yayınlanmasının yanlış olduğu e, kanısına varıyorlar ve Barış Terkoğlu hemen Cafer Mahiroğlu'nu arıyor, kanalın sahibi olan. O da böyle bir söyleşiden yeni haberi olduğunu, hemen yayını kaldırtacağını söylüyor. Fakat o sırada Cafer Mahiroğlu araç kullanıyor ve araç kullandığı için de hemen müdahale edemiyor. E, ve bu sırada Ca-, e, Barış Terkoğlu yayına giriyor. Aradan yirmi yirmi iki dakika kadar bir süre geçiyor. Bu süre içerisinde Cafer Mahiroğlu telefon ediyor. E, ilgili yöneticiye, editöre telefon ediyor. Diyor ki bunu yayından kaldırın. Ama o arada Barış Pehlivan da aradan bu kadar süre geçtiği için herhalde artık kaldırmayacaklar diye düşün-, düşünerek, e, paylaşımda bulunuyor ve bunun yanlış olduğunu belirten uzun bir paylaşım bu. E, Cafer Mahiroğlu telefonu kapatıyor. Kapattıktan sonra birden birkaç dakika sonra Barış Pehlivan'ın yayınını görünce, paylaşımını görünce e, vay bunlar e, bize bir operasyon çekiyorlar diye sinirleniyor ve hemen telefon edip yayından kaldırmayın diyor.
Ve ondan sonra biliyorsun zaten diğer arkadaşlar da e, Barış Pehlivan'ın yaptığı bu e, paylaşıma katıldılar, desteklediler ve kriz büyüdü. E, ama Cafer Mahiroğlu e, ertesi günde o şeyi, yayını kaldırmadı, söyleşi yayından kaldırmadı ve kriz büyüdü. Serpil Yılmaz da ayrıldı. Ondan sonraki önemli olan nokta Cafer Mahiroğlu o akşam Kayda Geçsin programı var. E, Şule Aydın'ın e, başında olduğu, onun sunduğu, diğer arkadaşların katıldığı program var ve o yayına katılarak cevap vermek istiyor. Fakat arkadaşlar da bu isteği kabul etmiyorlar. Bu isteği kabul etmeyince tartışmalar giderek daha da büyüyor ve şöyle bir sorun var. Orada benim öğrendiğim kadarıyla aslında Cafer Mahiroğlu'na
Etmeli miydi sence Faruk? Yani şöyle de bir Faruk şöyle bir polemik de yaşanabilirdi.
çok mu ayrıntıya girdim bilmiyorum.
He, geri, benim sesim gidiyor mu Faruk arkadaşlar? Etmeli miydi acaba e, çocuk? Çünkü e, kanal sahibiyle kanal çalışanları bir programda tartışma durumunda kalırlardı. Aslında hoş da olmazdı galiba o. Ne diyorsun e, ombudsman olarak?
Yani ben de öyle düşünüyorum. Zaten şöyle <clears throat> Şule Aydın ve diğer arkadaşlar Kayda Geçsin ekibi de zaten o gerekçeyle, yani tartışmamız sizinle e, hoş olmaz diye düşünmüşler. E, o nedenle itiraz etmişler. E, <clears throat> arkadaşların, gazeteci arkadaşların e, söylediği kadarıyla onlar niye siz katılıyorsunuz, sizin yerinize bir genel yayın yönetmeni ya da ilgili haber editörü katılsın diye bir teklifte bulunmuşlar. Ama Cafer Mahiroğlu e, böyle olmadığını, buradan böyle bir teklif gelmediğini söylüyor. Sonuçta Cafer Mahiroğlu da sert bir tweet attı e, ve Kayda Geçsin ekibinin kanalda devam etme imkanı kalmadı ve onlar koptular ve e, <clears throat> şeyde Cafer Mahiroğlu yayına çıkıp konuşma yaptı. Yani sonuçta bu mesele o kadar dallandı, budaklandı ve uzadı ki e, Halk T V gerçekten bundan zarar gördü. İzleyicileri tepki gösterdi. Yani Rasim Ozan Kütahyalı ile yapılan söyleşi ancak ertesi gün kaldırıldı. Başta kaldırılsaydı bu kadar sorun olmayacaktı. Ben burada bugünkü yazımda da anlattım. Aslında iki tarafta da hata gördüm. Birincisi, bir gazeteci çalıştığı yayın organındaki herhangi bir yayına itiraz edebilir. Yayın çizgisine itiraz edebilir. Elbette böyle bir hakkı vardır. Ama bunu öncelikle o medya kuruluşunun içerisinde yapmak durumundadır. Düzeltilmesi için çaba harcamak durumundadır. Yani Barış Pehlivan arkadaşımızın o yirmi yirmi iki dakikalık bekleme süresi bence yeterli değil. Yani gerçekten bir süre daha bekleyerek, çalışarak, temaslarda bulunarak e, o yayının kaldırılması için ya da kendileri hatanın düzeltilmesi için çalışabilirlerdi. İşin birinci tarafı bu. İkinci tarafı şu, Cafer Mahiroğlu diyor ki benim cevap hakkım var, sizin programınıza çıkacağım, programınıza konuşacağım. Bir defa burada ciddi bir yanlışlık var. Yani yayınla ilgili bir e, muhatap Cafer Mahiroğlu değil.
Genel yayın yönetmeni.
Editoryal bağımsızlık gereği zaten yayınla ilgili genel yayın yönetmeni ya da ilgili e, editördür bu, bunun cevabı, muhatabı.
Yani ancak o çıkabilir. Mesele bence burada bu temel e, nokta çok önemli. Ve ayrıca zaten e, Kayda Geçsin ekibi, yani Timur Soykan ve diğer arkadaşlarımız hepsi sosyal medyada tepkilerini göstermişler. Yani bir yayında e, tepki gösterilmemiş. Cevap hakkı dediğimiz hak ilgili yayında aynı mecrada kullanılır ve muhatapları tarafından kullanılır. Yani Cafer Mahiroğlu da zaten sosyal medyada cevap vermiş. Nasıl yani çıkıp bir kez daha konuşacak? Düşünsene yani <clears throat> kanalın sahibiyle e, gazeteciler arasında öyle tat, çok tatsız bir konuşma olurdu zaten gerçekten de.
Evet.
Ama benim temel eleştirilerimden biri de bu, gerçekten bir e, televizyon kanalının sahibinin editoryal bağımsızlığa saygı göstermesi ve kanalın yayın işlerine asla müdahale etmemesi gerekir. Ama maalesef Cafer Mahiroğlu bir genel yayın yönetmeni gibi davranıyor.
Peki Google'a geçelim. Bu çok önemli çünkü Duvar Gazetesi kapandı.
Tabii.
Aslında orada çalışanlar e, ciddi bir şekilde hani işsiz kaldılar. E, maalesef e, bir e, mali açıdan çok ciddi sıkıntılara girdiler ve bu sadece Gazete Duvar'la sınırlı olmayacak. Aynı zamanda başka e, mecralara da yansıyacak galiba e, Google'ın bu e, tavrı.
Öyle görünüyor maalesef.
Değil mi? Ambargosu bir şekilde. E, ne düşünüyorsun sen bu konuda da e, bugünkü bülteninde ayrıntılı bir şekilde bu konuya da değinmişsin. E, biz de hafta içi yaptığımız haberle aktardık izleyicilerimize.
Yani şöyle, e, evet, yani Google, Google ambargosu söz konusu resmen bağımsız kanallar için, bağımsız haber siteleri için. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Google geçen Ağustos ayından başlamak üzere bazı algoritma değişiklikleri yaptı. O algoritma değişiklikleri bu haber sitelerinin trafiğini birdenbire yüzde seksen yüzde doksan oranında düşürdü. Aniden düşürdü. Yani gözle görünür biçimde düşürdü. Şimdi buna bu e, o kadar ciddi bir darbe oldu ki haber site, bağımsız haber sitelerine, eleştirel sitelere. Çünkü zaten e, siyasi iktidardan kaynak alamıyorlar. Yani okurdan e, gelen abonelik gelirleri yok, hiçbir şey yok. E, en önemli gelir buydu. Bazı e, siteler e, basın ilan kurumuna işte başvurdular. Oradan çok küçük gelirler geliyor. Onun da kaynağı aslında hmm, ilkeleri çok belli değil. Orada da bir şeffaflık yok ama asıl mesele bu. E, Türkiye'de bağımsız sitelerin trafiğinin, e, izleyici, okur trafiğinin büyük bölümü Google'dan geliyordu. Hı hı. Şimdi Google'un, evet şu denebilir, Google arkadaş dükkan bizim zaten, istediğimiz değişikliği yaparız, ne var bunda denebilir. Hayır, hiç de öyle değil. Google'ın yaptığı algoritma değişiklikleri belli olsa, şeffaf olsa herkes de ona göre bir kendisine göre önlem alır. Ama tamamen gizli. Ne olduğunu bilmiyoruz. Neyi yaptığını, neyi öne çıkardığını, neyi bize sattığını bilmiyoruz. Ayrıca Google gibi bu kadar büyük uluslararası tekelin, bütün dünyada söz sahibi olan e, tekelin e, gerçekten de kamusal sorumluluğu var. İnsanların doğru bilgilendirilmesine yardımcı olmak gibi sorumluluğu var. Oysa şimdi gerçekten de doğru haberleri, bağımsız eleştirel haberleri engelleyip e, işte çığırtkanlık yapan, dezenformasyon yapan haberleri, siteleri öne çıkarıyorlar yani. Ve bu maalesef işte Gazete Duvar'ın da kapanmasına neden oldu. Gazete Duvar zaten e, işte mali olanakları e, kıt olan bir e, siteydi.
Google'dan da trafik buradan bu kadar düşünce e, kapanmak durumunda kaldı. Buna sekiz haber sitesi Google'ı protesto diye ediyoruz diye bir bildiriyle geçen hafta içerisinde itiraz ettiler.
Bir açıklama yayınladılar.
Ama Google'dan henüz bildiğim kadarıyla bir cevap gelmedi. Google'ın sözcüsüyle T yirmi dörtten Eray Özer arkadaşımız bir söyleşi yapmıştı. Onun verdiği cevaplar çok komik aslında. Diyor ki yani evet Google'da algoritma değişiklikleri yaptı ama biz böyle bir sonucu hedeflemedik. Yani bir takım sonuçlar olmuş olabilir, inceliyoruz, bakarız falan gibi sonuçlar, e, açıklamalar yapıyor. Oysa şu anda durum gerçekten felaket. Zaten Türkiye'de gazetecilik ciddi bir ekonomik baskı altında. Yani sürekli e, yükselen bir enflasyon var. Haberin maliyeti çok artıyor. Bu haberin maliyetini de biz maalesef e, asıl kaynaklarımızdan karşılayamıyoruz. Burada yapılması gereken şeylerden birisi bence tabii ki Google'u uyarmak, o ambargoyu değiştirmesini sağlamak, şeffaflığını sağlamak. Ama bir yandan da e, aslında okur farkındalığını artırmak. Okurların doğrudan o haber sitelerine girmesi gerek. Yani Google üzerinden girmek yerine doğrudan kendi hangi haber sitesini izliyorlarsa oranın linkini, adresini yazarak oraya girmelerini sağlamak. Bu da bizim bir görevimiz gazeteci olarak tabii.
Bu çok önemli söylediğin, gerçi Artı Gerçek, Bir Gün, Diken, Ekonomim, Gazete Pencere, İlke T V, nokta com nokta tr, Kısa Dalga, Medyascope ve T yirmi dört haber siteleri bir bildiri yayınladılar.
Evet.
Google'ın yıkıcı ambargosunu protesto ediyoruz diye ve açık bir mektup. Bu teknoloji devine karşı ilk adım oldu aslında. Bunu aşmanın yolu nedir? Yani biraz önce senin söylediğin e, vatandaşların bu sitelere sahip çıkması, belki abone olması, belki bir şekilde reklam vermesi, e, değil mi? O şekilde yaşayabilir. Çünkü e, bir şekilde haber aldığımız e, bağımsız kuruluşlar bunlar. Onları yaşatmak e, her halükarda hani bağımsızlardan haber almak açısından çok e, önemli bir elzem.
Tabii tabii. Yani bir de şu işin şöyle bir boyutu var. Google aslında bizlerin üzerinden, biz gazetecilerin ürettiği içerikler üzerinden milyarlar kazanıyor, milyarlarca dolar kazanıyor ve o kazandığı dolarların üzerinden bize e, hiçbir şekilde telif ödemiyor. Yani ve e, yani hem para kazanıyor, hem telif ödemiyor, hem de bizi engelliyor. Şimdi maalesef burada asıl yapılması gereken şeylerden birisi evet okur farkındalığı, evet Google'ın şeffaflığı ama bizim devletimizin de biz gazetecileri, bu ülkenin gazetecilerini koruması gerekir. Geçenlerde Ulaştırma Bakanı Uraloğlu Milliyet Gazetesi'ne demeç verdi. Gazetelere, medya kuruluşlarına siz dava açın biz arkanızdayız dedi. Hayır böyle olmaz. Güney Afrika'da, Avustralya'da, Kanada'da e, evet bir araya gelen medya kuruluşları var ama devlet kuruluşları da Google'ı zorluyorlar. Kendi gazetecilerine, kendi medya kuruluşlarına sahip çıkıyorlar. Yani bizim devletimizin de burada öncülük etmesi hem bu ambargoyu kırmak için hem de Google'ın gazetecileri telif haklarını ödemesi için çaba harcaması, yasal düzenlemeler yapması gerekli. Onları zorlaması gerekli. Ama maalesef burada çok ağırdan alıyorlar. Yani mesele Twitter'da ya da Instagram'da işte e, devleti yönetenlere hakaretler yapılması, dezenformatif bir takım paylaşımlarda bulunması olunca hemen önlem alıp Instagram'ı, Twitter'ı kapatıyorlar. Onları yasal e, düzleme çekmeye çalışıyorlar. Ama gazetecilerin hakları söz konusu olduğunda maalesef aynı hızda davranmıyorlar.
Hı hı. Şimdi bir haber verelim Amerika'dan bu sefer. <laughs> Hani sesi kısılan sadece e, bizdeki e, medya değil, aynı zamanda Trump'ın bir e, girişimi var. Amerika'nın sesini kıstı diye bir haberimiz var. Arkadaşlarım o haberi versinler. Birkaç dakikamız kalıyor. Senden de değerlendirme alayım onu.
Tabii.
E, onu hazırsa arkadaşlarım o haberi versinler. Evet.
Aralarında Türkçe servisinin de olduğu e, tüm servisleri hepsini e, kapattı.
bin dokuz yüz kırk ikiden beri A B D'nin sesini dış dünyaya duyuruyordu. O ses artık duyulmayacak. Voice of America, yani Amerika'nın sesi, çalışanlarının işine Donald Trump'ın kararıyla son veriyor.
Amerika'nın Sesi, e, yani Voice of America, özellikle Voice of America e, Trump'ın e, ilk döneminden beri hedefindeydi.
A B D Başkanı Trump, ülkesinin en büyük uluslararası yayın kuruluşlarından Voice of America'nın bağlı olduğu Birleşik Devletler Küresel Medya Ajansı'nın bütçesinde büyük bir kesintiye gidilmesini öngören kararnameyi imzaladı. Karar jet hızıyla yürürlüğe girdi.
Önce e, izinli olarak, süresi izinli olarak bir e-mail e, gelmiş.
Yüzlerce gazeteci gelen e-postalarla şoke oldu. V O A Genel Müdürü Abramowitz, cumartesi günü kendisi de dahil bin üç yüzden fazla kişinin zorunlu izne çıkarıldığını duyurdu.
Kongrede de büyük yankısı oldu. Hatta Demokrat Partili milletvekili ve senatörler hemen konuyu gündeme taşıyarak itiraz ettiler.
Voice of America seksen üç yıldır yaklaşık elli dil servisiyle hizmet veriyordu.
Herkese günaydın. V O A Türkçe'den Serdar Cebe ben. Bugün
Kısılan sadece V O A ile sınırlı kalmayacak. Zira Birleşik Devletler Küresel Medya Ajansı, Rusya ve Ukrayna'yı da kapsayan Doğu Avrupa bölgesine yayın yapan Radio Free Europe, Radio Liberty ile Çin ve Kuzey Kore'ye yönelik yayın yapan Radio Free Asia'ya sağlayan kaynakların da kesileceğini duyurdu.
tüm hisseleri en büyük düşüşü yaşadı bu dönemde. Piyasalardaki panik Trump'ın
Birçok arkadaşımızın çalıştığı kurum bu. Serdar Cebe, Mehmet Sümer, hatta Hülya Polat bir zamanlar. Şimdi ne düşünüyorsun? Son bir dakikamız Faruk. Bu konuda da görüşlerini alayım.
Yani şöyle, bildiğim kadarıyla bin üç yüz kadar gazeteci arkadaş, e, meslektaşımız işsiz kalacak bu karardan dolayı.
Evet. Zorunlu izne çıkarılmış.
E, ve bazı gazetecilere zaten e, giden maillerde, e, işte onlara mesajlarda e, kartınız iptal edildi. Yani bundan sonra gelmenize gerek yok gibi şeyler söylenmiş. Çok kaba bazı yöntemler uygulanmış zaten. Şimdi evet, şunu kabul etmek lazım. Dünyada artık Amerika'nın sesine gerek var mı ya da işte tıpkı mesela Moskova'nın sesinin bittiği gibi, ama sonuçta gerek olduğu ortada. Moskova'nın sesi radyosunu kapattılar, işte bizim radyoyu. Sonra Sputnik çıktı mesela, ya da bugün mesela Türkiye'de, bütün dünyada da Çin artık kendi televizyonlarını, haber sitelerini, radyolarını geliştirmeye başladı. Şimdi bütün bunlar olurken Amerika'nın kendi işte bin dokuz yüz kırk sekizden beri yayında olan radyoların, televizyonların, haber sitelerini kapatması gerçekten akıl alır gibi değil. Burada asıl olarak Trump'ın hareketinin temel nedeni bu gazeteciliğin Amerika'nın sesinin gerekip gerekmediğinden çok anlaşılan gazetecilere, medyaya düşmanlığından kaynaklanıyor.
Evet.
Ve muhtemelen Amerika'nın sesiyle de kalmayacak, diğer gazetecilerin de hedefi, hedefi alacak ve onlara da bazı yaptırımlar, işte kaynak daraltmaları gibi yöntemler uygulayacak gibi görünüyor maalesef.
Evet. Çok teşekkürler Faruk Bildirici. Haftalık e, işte bir şekilde yorumlarımızı yaptık e, ve medyamızın halini konuştuk. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.